Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok üzücü bir şey oldu. Artık Minecraft gelmeyecek. Neden? Bu yüzden. üç yüz üç. Entity üç yüz üç. <laughs> Çok saçma. Buradan şöyle yazarak mı çıkıyordu? Nasıl çıkıyordu? Up neydi? Upload. Burada bir şey çıkıyor mu? Yok. Upload yüzde yüz. Ee, galiba bu açık olduğu için çıkmıyor. Durun. Heh, üç yüz üç. Tıkladığınızda, girdiğinizde niye çıkmıyor? Çıksana. Allah Allah. Her neyse. Hatta şu Minecraft'ı da sizin gözünüzün önünde sileceğim. Evet. Ay anam ay. Bunu da ne oldu bir söylerseniz çok sevinirim. Bunu nasıl yok edeceğiz? Bunu nasıl yok edeceğiz? Söylerseniz. Oha, iki bin on dörtte mi girmiş bu? Her neyse. Çok kötüyüm şu anda. Çünkü ben daha çok şey yapacaktım Minecraft'ta. Ay anam ay. Valla şu an nanayı yedim. Bir de bunu nasıl yok edeceğiz onu da söylerseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu da söylemiş söyleyeyim dedim. Bunu da söyleyeyim dedim. Yani bundan sonra Minecraft gelmeyecek. Hatta gözünüzün önünde Minecraft'ı sildim. Gördüğünüz gibi. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft gelmeyecek. Diğerki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu diğer videoda Happy Wheels oynayacağım. Happy Wheels'tan sonra birazcık video gelmeyebilir.
Şu an canım çok sıkkın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve diğerki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.